Sadece efsun mu verdim sanırsınız? Ardımızda bıraktığımız avcı kurtlar onun canını alacak.
Benim anladım.
Kayı Hanedanı kanalıma hoş geldiniz. Sezon finaline geldik. İzleyiciler sezon finali bölümünde hızlı tempolu bir bölümle karşılaşacaklar. Dizinin bu heyecan verici final bölümünde önemli olaylar peş peşe yaşanacak. Bernard'ın kardeşi Elisa'nın Kraliçe Victoria'dan gelen ölümü, karakterler arasında derin bir karmaşa yaratırken, olayların gidişatını da derinden etkileyecek. Diğer yandan Victoria'nın tahta inişi ve Prens Amalrik'in tahta geçişi diziye yine bir yenilik katacak. Taht değişimi sadece Kudüs'teki dengeleri değil, tüm krallığın geleceğini de belirleyecek. Prens Amalrik'in yönetiminde neyin değişeceği izleyici tarafından merakla bekleniyor. Bu sezon finalinde hem duygusal hem de politik anlamda yoğun bir görünümle karşılaşacağız. Heyecan dolu bu bölüm izleyiciye unutulmaz anlar da yaşatacak. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.